Evet, günlük hayattan bir metaforla bugün aslında size ilham olmaya çalışacağım. Yeşil ışıkta yaşamak metaforunu kullanmak istiyorum. Biliyorsunuz kırmızı ışık var, dur demek. Sarı ışık var, dikkatlice geç demek. Yeşil ışık ne demek? Geç demek, <laughs> bekleme demek. Hatta durma demek. Dolayısıyla baktığınız zaman yeşil ışıkta yaşamak metaforunu ben çok seviyorum. Hayat aslında akıyor çünkü bizim durmaya çok ihtiyacımız var. Yavaşlayabiliriz. Dönem dönem hızımızı arttırabiliriz. Her zaman 90 km sabit hızla gitmenize gerek yok. Bazen 150 çıkabilirsiniz, bazen 50'ye düşebilirsiniz, bazen 10 km, bazen durabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ama yeşil ışıkta yaşamak aslında bir şeye takılmadan yaşamak demek. Bir şeye takılmadan yaşamak benim aynı zamanda stoacı felsefede çok benimsediğim bir kavram. Mesela trafik var. Trafiğin çok olmasını kontrol edemiyorsunuz. Trafik çok var. Evet, hep de olmaya devam edecek. Yani iki şıkkınız var. Sürekli trafiğe söylenebilirsiniz ya da bu trafiğin olduğunu kabul edip bunu kontrol etmeyeceğinizin farkına, edemeyeceğinizin farkına varıp kendi konfor alanınızı buna göre yaratabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Evet, podcast dinlersiniz, YouTube izlersiniz. Sevdiğiniz insanları telefonla arayabilirsiniz. Benim en çok zamanlarım telefonda. Hep araba kullanırken geçiyor. En çok videolarımı da o zamanlarda aslında izliyorum. Dolayısıyla baktığınız zaman bir şey bazen zor gelebiliyor ama zor gelen şeyi çok iyi hatırlayıp bunu nasıl ben yeşil ışığa çeviririm demek aslında çok iyi bir şey. Takılmadan, hayattaki detayları çok fazla düşünmeden, akışta olarak ve bazen bazı şeyleri bırakarak yeşil ışıkta yaşamayı kendinize ilke edinirseniz çok rahatlarsınız ve göreceksiniz siz ilerledikçe her şey peşinizden gelmeye devam edecek. Çünkü bizim zaten tabiatımız gereği biz çok duramıyoruz. Mesela ben şu an otururken mutlaka bir yerimi oynatıp bir hareketler yapmaya çalışıyorum. Yani bir insana yapabileceğiniz en büyük kötülük kımıldatmamaktır yani gerçekten. Tabiatımız buna müsait değil. Öyleyse hep hareket halindeyiz. Soru çok basit. Ne yöne hareket ediyorsun? Neden hareket etmiyorsun? Neden kırmızı ışıkta takılı kaldın? Ya da sarı ışık seni niye bu kadar şey yaptı, tereddüte düşürdü? Bunlara izin vermeyip her zaman yeşil ışıkta yaşamaya çalışın arkadaşlar. Ve bu konuda kendinizi geliştirmek konusunda çok azimli, ısrarlı olun. Sürdürülebilir bir yeşil ışıkta yaşarsanız gerçekten hayatınızın temposu hem hoşunuza gidecektir hem de istediğiniz bütün hedeflere daha kolay bir şekilde ulaşacağınızdan emin olacaksınız. Göreceksiniz, hepsi tıkır tıkır gelecek. Evet, umarım faydalı olmuştur. Umarım iyi gelmiştir. Umarım bu metaforu her araba kullandığınızda hatırlarsınız. Hayatınıza uyarlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ve bu çerçevede beni takip etmenizi ve hatta bu videoda like etmenizi rica ediyorum. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.